8 asırlık tarihi pirinç tanelerine işliyor. Sivas'ta bir kaligrafi sanatçısı, kentin 8 asırlık tarihi simgelerini pirinç tanelerine işliyor. Kaligrafi sanatçısı Selçuk Yıldız, Sivas'ın tarihi kent meydanında kurduğu seyyar tezgahında yemeklik pirincin üzerine kişiye özel simgeler ve kentin tarihi mekanlarını resmediyor. Yıldız, ilk olarak porselen tabaklar ve ahşap üzerine çizdiği Sivas'ın tarihi mekanlarını şimdi mikroskop ve kendi geliştirdiği kalemlerle pirincin üzerine resmediyor. Sivas'ın Çifte Minareli Medresesi, Kongre Binası gibi tarihi mekanlarını resmeden Yıldız, daha sonra bu pirinç tanelerinden kolye, bileklik ve küpe gibi takı ürünleri yaparak satışa sunuyor. Bir pirinç taneli takı ürünü için yaklaşık 2 saat emek sarf ettiğini belirten Yıldız, Sivas'a gezmeye gelen insanlar sevdiklerine hediye olarak alıyorlar. Yapılış anını da anı olarak kayıt altına alıyorlar şeklinde konuştu.
Kaligrafi sanatıyla uğraşıyorum. Tabaklar üzerine, porselen tabaklar üzerine, ahşaplar üzerine, fon kartonlar üzerine Sivas'ın tarihi mekanlarını ve buradaki tarihi eserleri çizmeye çalışıyorum. Bu tarihi mekanları tabaklar üzerine çizerken acaba dedim pirinç üzerine de yazabilir miyiz, yapabilir miyiz? Bunu buraya da aktarabilir miyiz diye düşündüm. Biraz zor oldu çünkü o boyutta kalem bulmak çok zor oldu. Kendi kendime böyle değişik objeler geliştirerek, kamışların farklı farklı inceliklerini ayarlayarak pirinç tanesi üzerine çifte minareyi, işte kongre binası gibi yerleri, bunun haricinde işte çiçekler mesela çiçek serilerini yapmaya çalıştım. Şimdi Sivas'ta oturduğum için Sivas'ın tarihi mekanlarına aktarmaya çalışıyorum. İşte burada çifte minare, medrese, kongre binası, buraları pirinç üzerine olabildiğince aktarmaya çalışıyorum. Güzel, olumlu tepkiler geliyor ve bu olumlu tepkiler de insanı motive ediyor. Şimdi resim çizme, yani çifte minareyi çizerken hakikaten biraz zorlanıyorum. Yani o anki motivasyonuma bağlı olarak süre değişebiliyor. Hele hele burada açık havada yapıyorsam biraz daha zor çünkü rüzgar çok fazla olumsuz etki yapıyor. Ama duruma göre yani bir yarım saati buldu da oluyor veya daha da fazla. Ama yazı yazma biraz daha onlara göre daha kısa süreli halledebiliyoruz, yazabiliyoruz. Bir pirinç tanesini aynı zamanda iki ismi de arkalı önlü iki ismi de yazmış oluyoruz. Çok biraz güzel bir hediye de oluyor ya da güzel bir ürün de olmuş oluyor onlar için. Çünkü küçücük bir obje üzerinde bile isimleri yan yana ayrılmamış oluyorlar. Gurbetçilerin güzel olumlu ilgileri var. Yani olumlu tepkiler alıyoruz. Güzel. Önce anlamaya çalışıyorlar her şeyden önce. Bu pirinç tanesi bizim yediğimiz pilavlık pirinç mi? Ve onun örneklerini görünce biraz şaşırıyorlar. Bu şaşırmanın ötesinde yazarken hem kendi isimlerine hem de sevdiklerine hediye alırken yazarken videolara çekip aynı zamanda videosuyla beraber de hediye etmiş oluyorlar.
Bir Sivaslı olarak şehrimin tarihini, yapısını küçücük bir pirinç tanesi üzerine resmedilmesi, gerçekten işlenilmesi büyük bir başarı. Bu yüzden tebrik ediyorum kendilerini de. Nasıl bir şey olduğunu merak ettim açıkçası. Nasıl yapıldığını, nasıl ince ince uğraştığını, gözünün yorulmadığını mı bu konu hakkında merak uyandırdı daha doğrusu. Bir arkadaşıma bunu doğum gününde hediye etmek isterim işin açıkçası. Çok anlamlı olacağını düşünüyorum. Seni bu kadar küçük bir pirinç tanesinin üstüne işleyecek kadar değerli olduğunu düşünebileceğini düşünüyorum.
Oğlum Halif abiye rezil olduk ha. Oğlum resmini at canım.
Hepsini ayrı ayrı
Bana verin makineyi.
İçindeki su değil. İşte pirincin bozulmasına aynı zamanda.